Merhaba, Bilim, Teknoloji ve Yenilik Sohbetleri serimize hoş geldiniz. Bu oturumumuzda TÜBİTAK'ın ARDEB Ulusal Akademik Proje Destekleri programlarına göz atıyor olacağız. Evet, TÜBİTAK ARDEB Ulusal Akademik Destek Programlarından bahsetmeden önce şunu vurgulamamız lazım. TÜBİTAK hemen her alanda yapılan bilimsel araştırma projelerini desteklemektedir. Bunun için çok sayıda araştırma destek grubuna sahiptir. ARDEB'in yani TÜBİTAK'ın altındaki Araştırma Destekleme Başkanlığı'nın e, bünyesinde e, mühendislikten sağlık bilimlerine, sosyal bilimlere, çevre bilimlerine, savunma sanayine kadar pek çok konuda araştırma destek grubu vardır. Bu destek grupları projelerin kabul edilmesi, değerlendirilmesi ve kabul edilmesi ile ilgili olan bütün süreçleri koordine eder. Projelerin değerlendirilmesinin nasıl olduğu, değerlendirme kriterlerinin neler olduğu bir başka sohbetimizde ele alınıyor olacak. Şimdi destek programlarına bakalım. Bugün ele alacağımız destek programları bunlar. Gördüğünüz üzere bazıları dönemli, yani yılda belirli defa e, düzenli olarak açılan programlar. Bazıları çağrılı. Bu çağrı takvimi TÜBİTAK tarafından zaman zaman ilan edilir. Bazen de ilana doğrudan çağrıya çıkılır ve bir süre verilir. Gördüğünüz gibi bin üç ve bin yedi programları çağrılıdır. Bazıları da sürekli başvuruya açıktır. bin iki, bin beş ve üç bin beş yüz bir programları gibi. Sırayla bunların kapsamı, başvuru tarihleri, süresi gibi konuları ele alalım. Önce bin iki ile başlayacağız. Zira bin iki doktora derecesinde öğrencilik yapan kişilerin de başvurabileceği, yani öğrencilik aşamasından itibaren başvuru yapabileceğimiz bir destek programıdır. Dolayısıyla akademik kariyerinizin başlangıcından itibaren bin ikiyi değerlendirebilirsiniz. Eğer zaten doktora dereceniz varsa sorun değil, yine bin ikiye başvurabilirsiniz. Ne tür projelerdir bunlar? on iki ay ve daha kısa süreli projelerdir. Yine bütçesi en fazla kırk beş bin T L olabilir. Değerlendirme süresi kısadır, iki üç ay kadardır. Zira bir panelde değerlendirilmez, hakemlere gönderilir proje öneri dosyası. Bu nedenle hızlı bir değerlendirme süreci vardır. Sürekli başvuruya açıktır. Kabul oranı da yüzde yirmi yedi civarındadır. Yıldan yıla bu kabul oranı değişiklik arz etmektedir. Yaklaşık yüzde yirmi beş olarak kabul edebiliriz. Diğer bir destek programı üç bin beş yüz bir. Buna başvurmak için doktora derecesi şarttır. Fakat doktora derecesinden sonra hem yedi yıl geçmemiş olması hem de henüz doçentlik almamış olmamız gerekmektedir. Benzer şekilde doktoramızı aldığımız kurumdan başka bir kurumda kadrolu olarak çalışıyor olmamız beklenmektedir. Yani kariyerimizi derinleştireceğimiz, güçlendireceğimiz başka bir üniversiteye göreve başlamış olmalıyız. O üniversitede çalışıyorken yedi yıl geçmemiş olması ve henüz doçentlik almamış olmamız gerekmektedir. Destek süresi en fazla otuz altı aydır.
üç yüz altmış bin liraya kadar olan projeler desteklenir. Değerlendirme süresi dört ay kadardır. E, sürekli yine başvuruya açık bir programdan bahsediyoruz. Kabul oranları da yine fena değil. üç bin beş yüz bir prestijli bir programdır. Kariyer hayatımız boyunca sadece bir defa yararlanabiliriz üç bin beş yüz birden. Bir defa üç bin beş yüz bir alan ikinci defa başvuramaz. O nedenle bütün akademisyenlerimizin kariyerlerinde bir tane üç bin beş yüz birin olması oldukça değerlidir. Burada bir de proje teşvik ikramiyesine değinmekte fayda var. Gördüğünüz üzere aylık bin beş yüz T L proje teşvik ikramiyesi söz konusu. Buna kısaca P T I diyoruz. Yürütücü, proje yürütücüsü bin beş yüz T L P T I alırken projede bulunan araştırmacılar da toplamda bin beş yüz T L P T I alırlar. Fakat bir araştırmacı tek başına en fazla yedi yüz elli T L alabilir. Yani yürütücünün yarısı kadar alabilir. Eğer iki araştırmacı varsa yedi yüz elli yedi yüz elli toplam bin beş yüz olacak şekilde. üç araştırmacı varsa beşer yüz lira toplamda bin beş yüz T L olacak şekilde P T I alırlar. Bu P T i'ler ne zaman ödenir konusu yine projemiz kabul edildikten sonra bizi neler bekliyor adlı konuşmamızda, sohbetimizde yer alıyor olacak. Diğer bir program aslında konvansiyonel bilimsel araştırmalar için başvuracağımız bin bir programıdır. Bu program için yine doktora derecesi şarttır. Proje süresi otuz altı aydır. Destek miktarı yedi yüz yirmi bin liradır. Genelde bu miktar yüz bin dolara tekabül ettirilmeye çalışılır. Kurdaki farklılık nedeniyle zaman zaman bu rakam değiştirilir, yükseltilir. Şu an itibariyle yedi yüz yirmi bin lira desteklenmektedir. Değerlendirme süresi yine üç bin beş yüz birde olduğu gibi dört aydır. Fakat bu dönemlik bir başvuru programıdır. Mart ve Eylül aylarında başvuru yapılır. Kabul oranı da gördüğünüz gibi fazlaca yüksek değildir ama bu oranlar Avrupa Birliği programlarına göre hala hatırı sayılır derecede yüksektir. Zira Horizon programlarında örneğin kabul oranı yüzde sekiz, Türkiye'den giden projelerde de yüzde dört civarında iken bin bir programının kabul oranı yüzde on altıdır. bin üç programına baktığımızda ise büyük ölçekli projelerin yapıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık dört milyonluk bir e, proje desteği var. üç milyon yedi yüz elli bin lira. Değerlendirme süresi altı ayı bulabilmektedir. Bu program hem çağrılıdır hem de iki aşamalıdır. Birinci aşamada daha özet bir proje öneri dosyası istenmektedir. Zira söz konusu proje önerisini hazırlamak birden fazla paydaş da yer alabildiği için bu tür projelerde oldukça zahmetlidir. Bütün projeyi uzunca hazırladıktan sonra reddedilmesi pek çok kişinin emeğinin zayi olmasına da neden olmaktadır. Bu nedenle TÜBİTAK bir ön başvuru almakta. Şayet proje konusu çağrı ile uyumlu ise ve bilimsel araştırma özelliklerini taşıyor ise ikinci aşama başvurusunu kabul etmektedir. Aksi halde birinci aşamadan itibaren reddetmektedir.
Burada da yine yürütücülerin doktora seviyesine sahip olması beklenmektedir ya da tıpta uzmanlık. Proje teşvik ikramiyesi bin beş yüz T L değil iki bin beş yüz T L'ye çıkmakta. Birden fazla kurumun projede yer alabileceğinden bahsettim. Dolayısıyla birden fazla proje yürütücüsü kuruluş ve birden fazla proje yürütücüsü kişinin olmasından bahsediyoruz. Hal böyle olunca bu proje yürütücülerinden bir tanesi programın ana sorumlusu haline gelmekte ve biz ona proje yöneticisi adını vermekteyiz. Dolayısıyla bin üç programlarında bir tane proje yöneticisi, bir veya daha fazla proje yürütücüsü kişi bulunabilir. Benzer şekilde bir tane proje yöneticisi kuruluş, bir veya daha fazla proje yürütücüsü kuruluş projede yer alabilir. Projenin bütçesine ve süresine göre ölçeğini isimlendiriyoruz. yedi yüz elli bin liradan daha küçük projeler küçük ölçeklidir. Bir küçük ölçekli projenin en fazla destek süresi de yirmi dört aydır. yedi yüz elli bin bir buçuk milyon arasındaki projeler orta ölçekli, bir buçuk ile üç milyon yedi yüz elli bin T L arasındaki projelere de büyük ölçekli demekteyiz. Büyük ölçekli projelerin birden fazla proje yürütücüsü kuruluşun olması beklenmektedir. Değerlendirme süresi dört ila altı aydır. Kabul oranı da fena değildir, yüzde yirmi yedi civarında. Bu projeler öncelikli alanlarla ilgili çağrıya çıkılan projelerdir değerli e, akademisyenlerimiz. Bu ne anlama geliyor? Bilim Teknoloji Yüksek Kurulu'nun an itibariyle de artık Cumhurbaşkanlığına bağlı olan Bilim Teknoloji Yüksek İstişare e, Kurulu'nun, e, tam adı sanıyorum böyleydi. Bu kurulun ilan ettiği öncelikli alanlar söz konusudur. Bilgi işlem e, teknolojileri, makine imalat, sağlık gibi konular Türkiye'nin öncelikli alanlarıdır. Ve TÜBİTAK bu öncelikli alanların da altında hangi konularda araştırma yapılması gerektiğini B T Y K ile beraber belirler. B T Y K'nın sekreteryasını TÜBİTAK'ın yaptığı B T Y K'nın belirlediği bu öncelikli alanlara göre de çağrılara çıkılır. Diğer bir destek programı bilimsel araştırma özelliği değil de yenilik yani inovasyon özelliği öne çıkan projeler için söz konusudur. Burada söz konusu yeniliğin uluslararası olması da beklenmemektedir. Ulusal yeni fikirler ve ürünler için lisans derecesine sahip olmak yeterlidir. on sekiz aydan daha kısa süren proje çıktısı olarak bir prototip, bir ürün beraberinde patent gibi çıktılar söz konusu ise bu destek programına başvurmak daha doğrudur.
Zira proje öneri dosyasını açtığımızda örneğin bin bir projesinde bizden projenin özgün değerini yazmamız beklenirken bir bin beş projesinde projenin yenilikçi yönü yazılması beklenmektedir. Dolayısıyla bin bir projesinde detaylı bir literatür taraması yapıyorken bin beş projesinde bir miktar literatür taraması ama en az o kadar da patent taraması yapılmalıdır. Zira çalışmamızın ulusal çapta yenilik olduğunu, yani özgün değil ama yenilik sahibi olduğunu özellikle patent taramasıyla ortaya çıkartabiliyoruz. bin beş projesine başvuruyor isek bizden beklenen temel çıktılar bunlardır. Bunlardan en az birinin yerine getirilmesi, mümkünse birkaçının yerine getirilmesi beklenmektedir. Yani bir ürün, süreç, yöntem ya da model geliştirmeliyiz. Mümkünse beraberinde bir faydalı model veya patent başvurusu yapmalıyız. Sanayi ile beraber yapılabilecek bir takım çalışmalar bu bin beş projesinin devamı niteliğinde olabilmeli. Ya da telife konu bir eser ya da kitap ortaya çıkmalı. Bir envanter, bir veri tabanı üretiliyor olabilir başka projelerde de kullanılmak üzere. Eğer bu şartlardan birkaçını sağlıyorsa projemiz bin beş programına daha uygundur. Eğer e, bilimsel araştırmaya daha uygun ise, yani projemiz e, akademik olarak değerli ve e, bilimsel anlamda özgün bir çıktı üretecekse, patentten daha ziyade bilimsel yayınlar üretme potansiyeli varsa bin beş değil, daha evvel bahsettiğim bin iki, bin bir, üç bin beş yüz bir gibi programlara başvurmak daha isabetlidir. Son programımız bahsedeceğimiz bin yedi. bin yedi, kamu kurumlarının Ar-Ge ihtiyacını karşılamak üzere TÜBİTAK'ın ilana çıktığı bir programdır. Süreç şöyle işler: kamu kurumları normal ihale yöntemleriyle tedarik edilmesi mümkün olmayan ve içerisinde Ar-Ge unsuru olan, dolayısıyla en düşük fiyatı verenden tedarik edilmesi de anlamlı olmayan çalışmalarını ihale etmek yerine TÜBİTAK'tan sipariş eder. Örneğin Sağlık Bakanlığı bir halk sağlığı araştırması yaptıracaktır ya da Savunma Bakanlığı özel bir telsiz yaptıracaktır. Burada fiyat unsuru değil, araştırma unsuru öne çıkacaktır. Dolayısıyla TÜBİTAK'la müzakere ederler, çağrı metnini birlikte olgunlaştırırlar ve TÜBİTAK çağrıya çıkar. Hatırlayacağınız üzere bin yedi programı aynen bin üçte olduğu gibi çağrılı bir programdır. bin yedi programında bütçe sınırı yoktur. Çağrıya göre değişkenlik gösterir. Bir aşı çalışması yapıyorsak onlarca milyon, efendim savunma sanayinde bir proje yapıyorsak yine onlarca milyonluk proje bütçelerinden bahsedebiliriz. Bu tür projelerde yine bin üçte olduğu gibi üniversite sanayi işbirliği, üniversite üniversite işbirliği son derece önemlidir. Ama bin yedi programında özellikle sanayi ısrarla istenir, zira projenin çıktısı bir ürün olmalıdır ve çağrıyı hazırlayan kamu kurumu bu ürünün doğal ve doğrudan hatta taahhütlü müşterisidir. Zira söz konusu kamu kurumları proje sonuçları uygulama planı PUSUP diye kısalttığımız bir doküman hazırlar ve der ki TÜBİTAK'a, bu çağrıyı açtıktan sonra bu projeyi yapan konsorsiyumun ürününü ben şu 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 koşullarda şu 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 şekilde şöyle bir zaman planında uygulamaya alacağım der. Böyle bir taahhütte bulunur. Dolayısıyla aslında doğrudan ve doğal müşterisi bu ihtiyacın sahibi olan kamu kurumunun kendisidir. Proje bütçelerimizde neler karşılanır? Şimdiye kadar anlattığım bin iki, bin bir, bin üç, üç bin beş yüz bir, bin yedi bu programlar ve bin beş bu programlarda e, kabul edilen bir projede neler desteklenir? Projemizde cihaz alabiliriz, malzeme alabiliriz, bazı hizmetleri tedarik edebiliriz, etkinlikler düzenleyebiliriz, seyahatler yapabiliriz bilimsel amaçla. Projede yer alan bursiyerimize burs ödeyebiliriz, akademik etkinliklere katılabiliriz ve bazı yayın masraflarımızı karşılayabiliriz. Göreceğiniz üzere temelde bütün ihtiyacımızı TÜBİTAK karşılıyor. Burada elbette bazı sınırlar ve kısıtlar var. Örneğin cihaz alımında programdan programa bazen üst limitler konulabilmekte ama hepsinde prensip olarak var olan şöyle bir kural her zaman uygulanmaktadır. Nedir bu kural? Hiçbir zaman TÜBİTAK bilimsel araştırma destek programlarında bir araştırma altyapısı olacak olan cihazı desteklemez. Örneğin bir laboratuvarda mikroskop gereklidir. Mikroskop bir araştırma altyapısıdır. Birçok projede kullanılacak bir cihazdır ve söz konusu üniversitenin ilgili mikroskopa zaten sahip olması beklenmektedir. TÜBİTAK verdiği parayla bu araştırma altyapısını kurmaya dair olan bir harcamayı desteklemez. Yani mikroskop aldırmaz. Ama bu mikroskobu kullanarak yap, deney yapmamız için gerekli bütün malzemeleri tedarik eder. Bununla birlikte söz konusu kurumumuza ait olan cihazın, mesela mikroskobun kullanımı için amortisman gideri kadar bir gideri de kurumumuza ödememize izin verir. Zira bu araştırma altyapısını ben kullanarak eskitiyorum, ömrünü kısaltıyorum, yıpratıyorum. Bunun e, bu nedenle bakım, onarım maliyetleri söz konusu olabilecektir. Dolayısıyla cüz'i bir miktar amortisman giderini proje bütçenize yazabilirsiniz. Ama aynı cihazlarla dışarıya hizmet verecek olsaydınız, daha yüksek bir fiyattan belki hizmet verecektiniz. Böyle bir rakamı proje bütçemize yazarsak bu kabul edilmeyecektir. Yani sadece ve sadece amortisman giderine karşılık gelecek sembolik rakamları yazabiliriz. Fakat öyle bir cihaza ihtiyacımız var ki bu cihaz konvansiyonel bir bilimsel araştırma altyapısı değil.
Doğrudan bu projemizin olmazsa olmaz bir parçası ve sıklıkla bulunabilen bir cihaz da değil, üniversitemizin yakınında bulunan ve hizmet alımı da yapabileceğimiz bir cihaz değil. Bu tür durumlarda TÜBİTAK Bilimsel Araştırma Destek Programları cihaz alımına da izin verir. Yani temelden buna karşıdır diyemeyiz. Başka neleri karşılar TÜBİTAK? Proje çıktılarının paylaşımıyla ilgili olan etkinlik ve çalışmalarımızı da destekler. Toplantılar, çalıştaylar, bir takım eğitimler, web sitesi yapımı gibi masraflar TÜBİTAK proje bütçemize yazılabilir rahatlıkla. Son olarak bahsettiğim bursiyerler için de bazı e, limitler, rakamlar var. Projemizde lisans öğrencisi çalıştırabiliyoruz. Gördüğünüz üzere yedi yüz elli T L aylık burs verebiliyoruz. Yüksek lisans öğrencisi ise üç bin, doktora öğrencisi ise üç bin beş yüz, doktora sonrası araştırmacıya da dört bin beş yüz lira burs vermemiz söz konusu. Şayet yüksek lisans veya doktora öğrencimiz bizim projemizde görev almakla birlikte herhangi bir yerde ücretli olarak çalışıyor ise bu defa üç bin ya da üç bin beş yüz lira yerine beş yüz elli ya da altı yüz elli T L aylık burs ödeyebiliyoruz. Bir projede kaç tane bursiyer olabilir, kaç tane yüksek lisans doktora bursiyeri olabilir gibi konularda teorik bir sınır yok. Lisans öğrencisi için dört tane lisans öğrencisi bursiyerine izin var. Ama diğerlerinde projedeki gerekli iş yüküyle uyumlu, ahenkli bir modelleme, bir planlama yapıyor olmalıyız. beş tane yüksek lisans öğrencisi örneğin bir bin bir projesinde sıklıkla fazla görülür. Zira projedeki özgün değer unsuru bu kadar öğrencinin çalışmasını, onların her birinin kendisine özel bir tez çıkartmasını zorlayacaktır, sınırlayacaktır. Genel olarak iki üç bir bin bir projesinden bahsediyorsak şayet bir ila üç tane bursiyer öğrencinin olması makul karşılanabilir ama elbette onların da gerekçelerinin yazılması şartıyla. Son olarak bir TÜBİTAK Bilimsel Araştırma Destek Programı'na başvuruyorsak, başka bir sohbetimizde detaylıca anlattığımız üzere Arbis hesabımız mutlaka olmalı. Arbis Araştırmacı Bilgi Sistemi'ydi. Bütün kişisel bilgilerimizi, eğitim ve akademik bilgilerimizi buraya kaydediyoruz. Proje başvuru sistemine, ki o da başka bir sohbetimizin konusu, proje başvuru sistemine bilgilerimizi, proje bilgilerimizi yazıp gönder dediğimizde proje yürütücüsü, araştırmacısı ve danışmanının Arbis'teki bilgileri birer P D F dosyası haline getirilip proje dosyasına eklenmektedir. Bu nedenle bütün araştırmacılarımızın Proje önce, öncesinde ARBİS hesabını açmaları, bütün bilgilerini eksiksiz olarak doldurmaları son derece önemlidir. Bahsetmemiz gereken diğer önemli bir nokta da proje kotaları. Bir akademisyen aynı anda TÜBİTAK ARDEB destek programlarında en fazla üç ayrı projede proje yürütücülüğü yapabilir. Şayet araştırmacı da olmak isterse en fazla altı projede araştırmacı olarak yer alabilir. Bir yürütücülük iki araştırmacılığa tekabül etmektedir. Dolayısıyla bir yürütücülük ve dört araştırmacılık, iki yürütücülük ve iki araştırmacılık gibi seçenekleri de kullanabilir akademisyenlerimiz. Buna ilaveten bin iki programında artı bir yürütücülük ya da iki araştırmacılık yapıyor olabilir. Yani solda ifade ettiğim üç yürütücülük bin bir, bin beş, üç bin beş yüz bir, bin üç ve bin yedi gibi programlar için söz konusudur. Bunlara ilaveten bin iki programında da bir yürütücülük, iki araştırmacılık görevi alabilir akademisyenlerimiz. Evet, gördüğünüz üzere TÜBİTAK'ın bilimsel araştırmalar için sunduğu çeşitli ve değerli programlar var. Akademisyenlerimiz için her birinin kendi kariyer planını bu destek programlarının belirli bir kombinasyonuyla yapmaları son derece faydalı olacaktır. Örneğin doktorasını yapmakta iken henüz bin iki programıyla başlayabilir e, akademisyenlerimiz. Öğretim üyesi olduktan hemen sonra doçent olmadan önce, yani o yedi yıl içerisinde başka bir kurumda da göreve başlamışsa şayet hemen bir üç bin beş yüz bir programı düşünebilir. Daha küçük çaplı kendi lisansüstü öğrencilerinin tezleri için, özellikle yüksek lisans tezleri için aynı anda bin iki projeleri düşünebilir. Birkaç tane yapabilir. Zira bin ikinin kotası dediğim gibi ötekilere ilaveten verilen bir kota. Şayet kendi kotası doluyorsa doktora öğrencileri kendisi yürütücü olarak bin iki projesine başvurur. E, akademisyen hocasını danışman olarak projesine yazabilir. Tekrar hocanın kariyer planına dönecek olursak bin iki ile başlamak küçük projeler için, doçent olmadan önce bir tane üç bin beş yüz bir vermek ama bunlara ek olarak sürekli bin bir programıyla da e, TÜBİTAK'ın kapısını çalmak güzel bir kombinasyon olacaktır. Bunları yaparken hocamızın proje hazırlığı ne kadar sürecek, değerlendirme süresi ne kadar olacak, proje kabul edilirse sözleşme ne kadar zamanda hazırlanacak gibi soruları da kendisine yöneltmesi lazım. Zira bu planı etkileyen bir durum. Şöyle söyleyebilirim, çok güzel bir proje en az üç ayda yazılıyor. Literatür taramasının bile önemli ölçüde hazır olduğunu varsaysak bile araştırma sorusunun netleştirilmesi, yöntemin belirlenmesi, projenin güzelce yazılması, bütçenin hazırlanması derken çok sağlam bir teknoloji transfer ofisi desteği alsak bile üç ay buna bir zaman biçmekte fayda var.
İyi senaryoda. Proje başvurusundan sonra gördüğünüz üzere değerlendirme süresi dört ila altı ay sürebilmekte. Yani üç ay proje hazırladık, hadi dört ay diyelim. altı ayda proje değerlendirildi, on ay. Projemiz ilk başvuruda kabul edilse bile sözleşme işlemleri iki ay kadar sürüyor. Dolayısıyla bir yıl sonra biz fiilen projemize başlayabiliyoruz. Bugün başlasak projemiz resmen bir yıl sonra başlıyor. O nedenle lisansüstü öğrencilerini özellikle projelerde bursiyer olarak görevlendirip onların tezlerini bu proje kapsamında yapmayı planlayan hocalarımızın projelerini bir yıl önceden planlamaları ve hazırlamaya başlamaları lazım. Bir hocamız sürekli e, bin bir, üç bin beş yüz bir, efendim bin iki bu programları deneye deneye sürekli başvurular yapıyorsa, aynı anda iki üç tane de projesi varsa şöyle bir imkana sahip oluyor aslında. Bu hocamız düzenli olarak projelerinde lisansüstü öğrencilerini bursiyer olarak çalıştırıyor ki burs ücretleri fena değil. Bu öğrenciler bir yandan burs alıyorlar, bir yandan tezlerine çok odaklanabiliyorlar ve güzel bir bilimsel araştırma, güzel bir tez yapabiliyorlar. Dolayısıyla buradan nitelikli yayınlar çıkıyor. Konferanslara katılım masrafları proje bütçesinden ödenebiliyor. Bazı yayın giderleri buradan karşılanabiliyor. Dolayısıyla bir bilim adamının nitelikli bir bilimsel çalışma yapabilmesi için, araştırma yapabilmesi için gerekli olan bütün destekler TÜBİTAK tarafından sağlanıyor. Aynı şey öğrenci için de geçerli. Onun da yeterince tezine odaklanması için çok güzel bir fırsat ortaya konuyor. Bu şartlar varken, değerli hocalarımız, bu şartlar varken bilimsel araştırma, nitelikli bilimsel araştırma yapmamızın önünde hiçbir engel kalmıyor. Bu kadar da imkan sağlanıyorken, açık söylemek gerekirse nitelikli bilimsel araştırma yapmamak, projenin peşine bir başka proje katarak düzenli bir şekilde bilimsel araştırmalarla meşgul olmamanın önünde bu kadar engel yokken, aksine de birçok destek varken böyle bir yol tutmamanın zannediyorum hem maddi hem manevi mesuliyeti vardır diye düşünüyorum hepimizin üzerinde. Bir başka bilim, teknoloji ve yenilik sohbetinde buluşmak dileğiyle.